Denize vur. İşte Allahu Teala'nın Hazreti Musa'ya verdiği altıncı büyük mucize. Hazreti Musa Aleyhisselam elindeki asayı denize vurunca denizde tam on iki tane yol açıldı. on iki kanal. Tabii ki öyle dar da değildi. İsrailoğulları on iki aşiret idiler. Yakup Aleyhisselam'ın on iki oğlu vardı. Her birisinin neslinden olan aşiret bu kanallardan birisine girdiler. Şimdi düşününüz. Denizin derinliği yer yer üç yüz beş yüz metre. iki yüz metre. Bilemiyorum o geçtiği yerlerin derinliği ne kadar. Ama en az yine yirmi, otuz, kırk, elli metre vardır yer yer. İşte o düşünün ki aralıklarla on iki yol açıldı. Adeta deniz testereyle kesilir gibi oldu. Sular çekildi. Onlar kumlara basa basa bu kanallara girdiler. Hazreti Musa ve Harun her birisi birer aşiretin önünde önce onlar girdiler. Peşinden Beni İsrail girdi. Tam bu sırada Firavun yetişti. Ordusuyla beraber. Gireyim mi girmeyeyim mi diye tereddüt etti. Müfessirlerin rivayetine göre Cebrail aleyhisselam bir kısrağa binerek onun atının önüne geçti. Atı kısrağı görünce atı onu çekti ve o ordusuyla beraber Mısır İsrail oğullarını yakalamak için onlar da bu kanallara girdiler. Bakınız şimdi ne büyük mucize. Hepsi denizin içine girdi. Hem Beni İsrailliler denizin içinde, hem Firavun ve ordusu denizin içinde. Muhakkak Firavun ve ordusu da on iki bölüme ayrıldı. yüz bin asker ona ayrılsa her bir bölüm sekiz bin asker yaklaşık veya yedi bin beş yüz asker veya sekiz bin beş yüz asker. Efendim her birisi bir yola girdi ve Allahu Teala'nın emriyle su Firavun ve ordusunu boğmaya başladı. Su birbirine gelmeye başladı. Evet, Cenab-ı Hak diyor ki kettavdi, her bir kanal büyük bir dağ gibiydi. Şimdi düşününüz böyle su, yani adeta testereyle kesilmiş on iki yol. Beni İsrail on iki kana yola girdi. Arkasından Firavun ve ordusu girdi. Sular hemen dönüp bakıyorlar. Onlar daha denizin içindeyken Firavun ve askerlerinin nasıl boğulduğunu da seyrediyorlardı. Nihayet Allah Firavun ve ordusunun tamamını boğdu. Sümme, öyle diyor Cenab-ı Hak. Sümme agraknel ahirin. Bunda biz onları geri kalan Firavun ve ordusunu boğduk. Bunda insanlar için ibret ve ayet vardır ama insanların çoğu iman etmezler. Yani bu mucizeleri Gördükleri halde yine iman etmezler diyor Cenab-ı Hak. Evet, tabii ki iman etmek bir lütuf meselesidir. Onun için Firavun ve ordusu suyun içerisindeyken efendim Yunus suresindeki doksanıncı ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki efendim وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ بَغْيًا وَعَدْوًا حَتَّى إِذَا أَدْرَكَهُ الْغَرَقُ. Firavun boğulmaya başladı. Artık anladı ki ben yeryüzünün Rabbi değilim. Ben aciz bir kulum. Acizdir insan, bir baş ağrısı karşısında, diş ağrısı karşısında insan teslim olmuyor mu bir diş ağrısına? Hatta izâ edrekehul garaku. Artık o boğulmaya başlayınca şöyle dedi. Kâle âmentu ennehu la ilahe illellezî âmenet bihi benû İsrail ve ene minel müslimin. İnandım hakikat Allah'tan başka ilah olmadığına. Ve ben de Müslümanlardanım. Bak zalim herif. Boğulacağı zaman yine Musa'nın ve Harun'un Rabbine demiyor ha. Alemlerin Rabbine demiyor da Beni İsrail'in inandığı ilaha inandım. Kibrinden yine Musa'nın ve halbuki sihirbazlar ne demişti? Amenna bi Rabbil alemin, Rabbi Musa ve Harun. Biz alemlerin Rabbine, Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettik. Ama Firavun yine öyle söylemedi kibrinden. Şimdi biliyorsunuz yes halinde iman kabul değildir. Allah doksan ve doksan bir, doksan ikinci ayetlerde buyuruyor ki, işte bu ayet doksanda okudum, doksan birde de buyuruyor ki al ahne ve kad aseyte min qablu ve kunte minel müfsidin. Şimdi mi iman ediyorsun be hey zalim? Ömrüm boyunca bana isyan ettin, Allah'a isyan ettin. Müfsitlerden idin, fesatçılardan idin. doksan ikinci ayet-i kerimede fel yevme nuneccike bi bedenike litekune limen halfeke ayet. Bugün senin bedenini denizden dışarı atacağım. Senden sonrakilere ibret olsun diye. Ve inne kesire minen nasi an ayatina legafilun. İnsanların çoğu bizim ayetlerimizden, mucizelerimizden gafildir. Şimdi Allahu Teala Firavun'un bedenini, cesedini Kızıldeniz'in Mısır tarafına değil, o gün su onu Allah'ın emriyle boğulan cesedini, leşini sürükleyerek Beni İsrail'in çıktığı Sina tarafına Firavun'u ve bir grup askerinin çoğunu Beni İsrail tarafına attı. Yani Filistin tarafına. Bir grubu Mısır tarafına çıktı cesetleri, bir grubu da denizde kayboldu gitti. Ama bir şey var, Firavun'un bedeni Filistin tarafına attı Allah. Yoksa bazı e, dergilerde çıkan işte Firavun'un cesedi yakında bulundu. Ben şahsen o kanaatte değilim. Bu ayet o günkü olayla ilgili. Niçin? Çünkü İşte bundan sonra Hazreti Musa'nın Firavun'la ve Mısırlı zalimlerle mücadelesi bitmiş. Aslında onlardan aşağı kalmayan, onlar kadar zalim olan, fıtratı bozulmuş Müslümanlarla mücadelesi başladı şimdi. Hazreti Musa'ya sözde iman ediyorlar ama hiçbir emrini yerine getirmiyorlardı. Ve Hazreti Musa denizin doğu tarafına, yani Filistin tarafına Beni İsrail'le beraber geçince onlara dedi ki müjde, gördüğünüz gibi Allah Firavun'u boğdu. Onlar dediler ki ey Musa, sen herhalde denizden geçtin, aklını mı oynattın ne? Hiç Firavun boğulur mu? Firavun boğulmaz. Hatta bugün Muharref Tevrat'a göre, İsraillilerin itikadına, Yahudilerin inancına göre Firavun boğulmamıştır. Askerleri boğulmuştur. O atını çevirerek geri dönmüş gitmiştir. Hayır, öyle değil. Allah Firavun'u boğmuştur ve onun cesedini o gün dışarı atmıştır. Ama ondan sonra Firavun'un cesedine ne oldu? Vallahu alem. Doğrusunu Allah bilir. Bu hususta bir açıklama yok. Ve muhtemelen bir kuyuya atmışlardır, geçmiş gitmişlerdir. Ve Firavun efendim, Firavun'un cesedi böylece çıkınca Beni İsrail efendim anladı ki gerçekten e, Hazreti Musa aleyhisselamın e, duası kabul olmuş. Bir şey demediler. Ama bakınız bundan sonra İsrail oğulları ile Firavun'un şeyi Hazreti Musa'nın mücadelesi başlıyor. Çünkü Beni İsrail Mısır'da büyümüş. Müslümandılar ama İslam'la amel etmiyorlardı. Fıtratları bozulmuştu. Fıtrat bozulunca insanın başına ne gelir? Gelecek derste, yani sekizinci bölümde bunu anlatarak Hazreti Musa aleyhisselam ile Firavun mücadelesini, Beni İsrail mücadelesini iki bölüm daha anlatarak dokuz bölümde anlat bitirmeye çalışacağız. İnşallah gelecek bölümde Hazreti Musa aleyhisselamın Tur Dağı'na gitmesi, Tevrat'ı alması ve Beni İsrail'in Hazreti Musa aleyhisselamın başına getirdiklerini anlatmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak anlattıklarımızdan, anladıklarımızdan ibret almayı nasip eylesin. Gelecek programda buluşmak üzere. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.